Selamlar. Kötüden İyiye Doğru serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ele alacağımız kişi oyunculuğu ile bizleri büyülemekte kalmayıp bize oynadığı karakteri hissettirmeyi başarabilmiş olan usta oyuncu Leonardo DiCaprio olacak. Hazırsanız başlayalım. Fakat başlamadan söylemeliyim ki bu videodaki filmler I M D B sırasına göre hazırlanmıştır. Videomuza başlayacak olursak ise bizleri ilk sırada Göklerin Hakimi filmi karşılıyor. iki bin dört yapımı olan bu film Howard Hughes'in hayatını konu alıyor. Kısaca konusu ise ergenlikten yeni çıkmış olan Howard Hughes, babasının matkap ucu fabrikasından kalan serveti Birinci Dünya Savaşı'nda savaşan uçakları konu alan Cehennem Melekleri adında bir film çekmek için kullanmak gibi çılgın bir karar alan Hughes, benzeri olmayan bir film yapmak üzere yola çıkar ve bu yol ona büyük bir şöhreti de beraberinde getirir. Martin Scorsese'nin filmi Hughes'in gençlik yıllarını ele alıyor. Bir sonraki sıramızda ise bizleri yine yönetmenliğini Martin Scorsese'nin yaptığı New York Çeteleri filmi karşılıyor. iki bin iki yapımı olan bu film bir Herbert Asbury romanı olan The Gangs of the New York'tan uyarlanmıştır. Hikaye bin sekiz yüzlü yıllar New York'unda bir ve iki nesil öncesinden yeni kıtaya gelip yerleşmiş ve kendilerini bu toprakların yerlisi, sahibi olarak görenler ile bu dönemde yoğunlukla İrlanda'dan gelen yeni nesil göçmenlerin şehirde yer bulma ve nüfus mücadelelerini konu edinmektedir. Martin Scorsese bu film ile en iyi yönetmen Altın Küre ödülünü kazanmıştır. Sırada ise bizleri yönetmenliğini Quentin Tarantino'nun yaptığı Bir Zamanlar Hollywood'da filmi karşılıyor. bin dokuz yüz altmışlarda Charles Manson tarafından Los Angeles'ta bir çiftlikte kurulan tarikat birçok kimsenin ölümünden sorumludur.
Öldürülenler arasında yönetmen.
Roman Polanski'nin o dönem sekiz aylık hamile olan eşi Sharon Tate de bulunmaktadır. Bir sonraki sırada ise bizleri Titanic filmi karşılıyor. Başrolünde Kate Winslet'in de oynadığı bu filmin kısaca konusu ise bin dokuz yüz doksan altıda hazine avcısı Brock Lovett ve ekibi Okyanusun Kalbi ismindeki elmas kolyeyi aramak amacıyla R M S Titanic'in enkazında araştırmalar yapmaktadır. Ekip kolyenin olduğu düşünülen kasaya ulaşır. Ama içinde yalnızca çıplak bir kadının resmi vardır. Resmin bulunduğu haberini alan Rose Dawson Calvert isimli yaşlı bir kadın Brock Lovett'ı arar ve resimdeki kadının kendisi olduğunu iddia eder. Ardından Titanic'in battığı gün ile ilgili anıları hatırlamaya başlar. Bir sonraki sıramızda ise bizleri Diriliş filmi karşılıyor. Leo'ya bu filmde ise Tom Hardy eşlik ediyor.
Kısaca konusu ise bin sekiz yüz yirmi üç yılında kürk avcısı Hugh Glass sefer aramasındayken sonradan Dakota Territory olacak olan yerde ayılar tarafından vahşice saldırıya uğrar ve yaralanır. Yoldaşlarından John Fitzgerald Glass'ın genç yarı kızılderili oğlunu öldürürken kendisini de soyar ve ölüme terk eder. Fakat Glass hayatta kalır ve kanı ile iki yüz mil kadar gidip kendisine ihanet edeni bulmak ve oğlunun intikamını almak için arayışta bulunur. Dicaprio bu filmindeki rolü ile en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülmüştür. Bir sonraki sırada ise bizleri Sıkıysa Yakala filmi karşılıyor. Frank Abagnale Junior'ın hayat öyküsünden ilham alınarak yapılan bu filmde Tom Hanks de yer almaktadır. Kısaca konusu ise Frank Abagnale Junior'ın babasının gelir vergisi sahtekarlığından dolayı bankasındaki parasına el koyulduktan sonra küçük bir eve taşınırlar. Bir takım sıkıntılardan sonra Frank Junior evden kaçar ve kendisine güven gerektiren yasa dışı işlere kalkışır. Sırada ise iki bin on yapımı bir Scorsese filmi olan Zindan Adası filmi var. Mark Ruffalo'nun da yer aldığı filmin kısaca konusu ise Teddy Daniels ve Chuck Aule adında iki polis memuru bir akıl hastasının hastaneden kaçması üzerine bu olayı soruşturmak amacıyla akıl hastanesine giderler. Fakat başlarına geleceklerinden habersizdirler. Teddy Daniels ve Chuck Aule Shutter Adası'nda esrarengiz olaylarla karşılaşırlar. Soruşturmayı başlattıklarında işler çığırından çıkarcasına olaylar ters yönde gelişir. Bu olaylar neticesinde soruşturmanın nihayeti de olumsuz yönde etkilenir. Rüya ve gerçeklik arasında geçen bir takım tuhaf olaylar neticesinde gerilim dolu dakikalar yaşanacaktır. Bir sonraki sırada ise yine yönetmenliğini Scorsese'nin yaptığı Para Avcısı filmi yer alıyor. Kısaca konusu ise Jordan Belfort yirmi dört yaşında genç ve hırslı bir adamdır. Para kazanma arzusuyla Wall Street borsasında önce komisyoncu ve ardından Stratton Oakmont adında bir yatırımcı firmasında zengin olmak için her şeyi yapmaya hazır bir C E O doksanların en hızlı günleridir ve New York işlem salonunda her şey olabilmektedir.
Olur.
Önemsiz tahvillerle birçok yatırımcıyı aldatarak Belfort kısa zamanda bir para makinesine ve aynı zamanda bir harcama makinesine dönüşür. Bir günde hesapları milyon dolarlarla doldururken o gece hepsini aynı hızda harcayabilir. Profesyonel hayatının yanı sıra uyuşturucu, fahişeler, son derece pahalı lüks fantezilerle dolu kirli bir oyunun içindedir. Bu karakterin hayatındaki her şey abartılı bir şekilde devam ederken Çöküş ise çok uzakta değildir. Sırada ise usta yönetmen Tarantino'nun yönettiği The Django filmi yer almaktadır. Jamie Foxx'un başrolünü üstlendiği filmin kısaca konusu ise bin sekiz yüz elli sekiz Teksas'ta Django ve çok sevdiği eşi köle olarak ayrı ayrı satılmışlardı. Satılmadan önce her ikisi de köle damgası yemişti. Bir akşam vakti Alman bir diş doktoru olan Doktor King Schultz, Speck kardeşler ve kölelerine rastlamıştı. Bu kölelerden birisini almak için atından indi ve köleleri kontrol etmeye başladı. Aslında almak istediği köleyi önceden belirlemişti. Alacağı köle Doktor King Schultz'un aradığı katil Bridle kardeşler hakkında bilgisi olan Django idi. Doktor King Schultz kendisine yardım etmesine karşılık Django'ya özgürlüğünü teklif etti ve kısa bir süre Doktor King Schultz'un çırağı olmasını istedi. Django ise bu teklifi kabul etti ve Bridle kardeşleri aramaya başladılar ve bir çiftlikte bulduktan sonra öldürdüler. Doktor King Schultz ona özgür olduğunu ve şimdi ne yapacağını sorar. Django eşini arayacağını söyler ve bir süre daha konuştuktan sonra Django'nun eşini aramasında Doktor King Schultz'a yardım etmeye karar verir. Bir sonraki sırada ise bizleri Köstebek filmi karşılıyor. Yönetmenliğini yine Scorsese'nin yaptığı bu film, kısaca konusu ise Güney Boston'da hüküm süren, liderliğini Frank Costello'nun yaptığı büyük bir suç organizasyonunun egemenliğine son vermek için operasyon hazırlığı yapar. Bunun için ise aralarına bir köstebek sokmaya karar verirler. Bu köstebek Billy Costigan'dır. Diğer bir taraftan eyalet polis teşkilatını bilmediğim bir kolu ise İrlandalı mafya lideri Costello, kurduğu suç örgütünün sorunsuz çalışabilmesi için yıllar önce yaptığı ilginç bir planla kendi adamlarından polis akademisine sokmuş ve polis teşkilatı içerisinde üst mertebelere gelmesini sağlamıştır. Bu adamlarını kullanarak polislerden hep bir adım önde gitmektedir. Polis memuru Colin Sullivan da Frank Costello'nun bu adamlarından biridir. Son sıramızda ise bizleri Başlangıç filmi karşılıyor. Usta yönetmen Nolan'ın yönettiği filmin kısaca konusu ise Dom Cobb çok yetenekli bir hırsızdır. Uzmanlık alanı zihnin en savunmasız olduğu rüya görme anında bilinçaltının derinliklerindeki değerli sırları çekip çıkarmak ve onları çalmaktır. Cobb'un bu ender mahareti onu kurumsal casusluğun tehlikeli yeni dünyasında aranan bir oyuncu yapmıştır. Ancak aynı zamanda bu durum onu uluslararası bir kaçak yapmış ve sevdiği her şeye mal olmuştur. Cobb'a içinde bulunduğu durumdan kurtulmasını sağlayacak bir fırsat sunulur. Ona hayatını geri verebilecek son bir iş, tabi eğer imkansız başlangıcı tamamlayabilirse, mükemmel soygun yerine Cobb ve takımındaki profesyoneller bu sefer tam tersini yapmak zorundadır. Görevleri bir fikri çalmak değil, onu yerleştirmektir. Eğer başarılılarsa mükemmel suç bu olacaktır. Peki ya sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.